Merhaba, ben Ferites. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tarık var yanımda ve bugün arkadaşlar Mob vs yapıyoruz. Evet, Mob vs yapıyoruz. Evet abi, bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyorum abi. Hadi bakalım Tarık vs'yi ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Hadi bakalım, ben kazanacağım. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi zengin vs fakir yapıyoruz abi ilk önce. Bizimki zengin olacak. Benimki zengin ordu olacak. Tarık'ınki de fakir ordu olacak. Aslında benimki fakir değil, seninki zengin değil, benimki fakir, seninki fakir. Aynen kanka, kesin öyle olur. Ultimate Titan TV Man'imizi koyduk arkadaşlar. Ultimate Titan TV Man'i hepiniz biliyorsunuz zaten. Efsane güçlü bir Titan TV Man abi. Hatta son gücünde yani efsane güçlü abi. Direkt arkadaşlar adamın yani işini bitirir abi. Adamın işini bitirir. Öyle bir arkadaşlar koydum Titan'ımızı. Şimdi şöyle yanına ufak ufak TV Woman'lar da koyalım abi. Ufak ufak koyduk şöyle, bakın beni yapıyor. Aa, ne yapıyorsun TV Woman? Benim sevgilim var. Aa, pardon. Evet ya, benim sevgilim var, örümcek kız adı. Ne öpüyorsun beni, Allah Allah, öpmesene beni. Neyse arkadaşlar, bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Değil mi Tarık? Bunları unutmasınlar. Evet, bunları düzenli yapın. Evet abi, bunları yapın arkadaşlar. Bakın unutuyorsunuz ara ara. Ben de hatırlatıyorum sizlere. Yani video like at 1, kanala abone ol 2, 3 bildirimleri aç. Şu 3 şeyi yapın arkadaşlar. Allah'ın hakkı 3'tür. Şu 3 şeyi de yapın Ferited ailesi. Sizleri gerçekten arkadaşlar çok fazla seviyorum. Hadi bakalım abi. Evet arkadaşlar, çok seviyoruz. Evet abi, gerçekten çok fazla seviyoruz yani. Öyle böyle değil arkadaşlar. Gerçekten öyle böyle bir arkadaşlar bir sevgi değil yani Ferited ailesi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz abi? Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle şunları dizelim. Şöyle arkadaşlar TV Man'leri dizdik abi. Of abi süper ya. Resmen TV Man'lerden oluşan bir ordu oluşturuyoruz abi. TV Man'lerden oluşan bir ordu oluşturuyoruz. Benim ordum daha güçlü. Aynen kanka. Senin ordun daha güçlü. Kesinlikle öyledir. Senin ordun daha güçlü olması için senin 40 fırın ekmek yemen lazım birader. Senin ordun benim ordumdan daha güçlü olamaz. Olur olur, merak etme. Olamaz kanka, olamaz. Aa, arkadaşlar biz kazanacağız. Vallahi biz kazanacağız abi. Göreceksiniz canım alem. Birinci biz olacağız. Sizler de dediğim gibi video like atın. Of abi, efsane TV Man'ler koyduk arkadaşlar. Bizim TV Man'lerimiz efsane, biliyorsunuz ki TV Man abi Skibidi Top Top Yes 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 W Deep Deep evrenindeki en güçlü titanlardan bir tanesi. Değil mi Tarık? Evet, en güçlüsü değil. Aynen değil, aynen, evet en güçlüsü değil diyor. Öyle oğlum öyle. En güçlüsü. Sen kendini kandırmaya devam et. Kendimi kandırmıyorum, güçlü değil. Allah Allah, güçlü değil diyor arkadaşlar. Hala Tarık benim güçsüz olduğumu düşünüyor. Neyse Tarık, seni bir yeneyim de. Seni bir yeneyim de gör kardeşim. Seni yeneceğim. Senin işini bitireceğim. Kim güçlü kim güçsüz göreceğiz. Göz bakalım. Evet abi, şöyle Titan TV Woman'ı da koydum abi. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Bizim ordumuz 1 numara. Kur'an çarpsın 10 numara. Keyfim bak 10 numara. Hadi bakalım şimdi Tarık'a bakalım. Ana bu ne? Tarık ne yapıyor ya? Tarık ne yapıyorsun oğlum? Oh oh oh, televizyon izliyorum. Oh oh, televizyon izliyorum. Tarık ne televizyon izlemesi? Bırak şu televizyon izleme sevdasını birader. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi ordunu oluştursana. Yeneceğim seni. Tamam oluştururum. Tamam abi, ordunu oluştur Allah aşkına ya. Deli midir nedir ya, bak kafana Allah şu levyeyi getireceğim. Lövye mi deniyor, levye mi deniyor arkadaşlar, yorumlarda yazın bu arada. Bence lövye doğrusu. Neyse bak Tarık kafana geçirmeme ramak kaldı. Bitir şunu. Tamam bitireceğim arkadaşlar. Oh oh. Şimdi Ordumu yapacağım ama trollemem lazım. Ferited trolleyim şöyle, al bakalım Ferited. Aa, olamaz. Tarık beni trolledi abi çok feci bir şekilde. Beni çok feci bir şekilde trolledi abi. Of, trollendik ya. Tarık ne yapıyorsun oğlum ya? Çok mu komik? He, çok güldüm şu anda. He, aşırı fazla trolledin beni yani şu anda. He, trolledim. Oğlum ben sana göstereceğim. Bu yaptığın yanına kar mı kalacağını zannediyorsun he? Yaptığın yanına kar mı kalacak zannediyorsun? Gösteririm oğlum ben sana şimdi. He, ben sana gösteririm. Aynen gösterirsin Tarık. Asıl ben sana gösteririm birader. İşi bitti kardeşim. Yani işin direkt bitti. BITTI. Yani beni trollemenin cezasını, bedelini çok ağır bir şekilde, yani böyle bayağı ağır bir şekilde ödeyeceksin yani. Ama çok çok ağır olacak Tarık. Bilgin olsun. Olmayacak. Olacak olacak. Çok ağır olacak Tarık. Gerçekten de. Yani seni çok feci trolleyeceğim. İstediğin kadar ordu oluştur abi. Ordunu istediğin kadar yap. Benim ordum senin ordundan daha iyi olacak. Olamaz. Olur olur. Çok rahat bir şekilde olur hatta. Benim ordum senin ordunun gerçekten çok rahat bir şekilde geçer abi. Bilgin olsun yani. Bu arada arkadaşlar video like atın, kanala abone olun. Evet arkadaşlar. Abi bu arada Ferit ailesi, sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Şimdi arkadaşlar size çok fazla sevdiğim için arkadaşlar vallahi arkadaşlar yeneceğim Tarık'ı yani. Sizleri işte sevmem şerefine Tarık'ın ordusunu mahvedeceğim. Demezsin. Edeceğim edeceğim Tarık, sen merak etme birader. Hadi bakalım canım alem. Hadi bakalım arkadaşlar. Tarık istediği kadar ordusunu oluştursun abi. Arkadaşlar benim ordum lanetli oldu. Evet abi, Tarık'ın ordusu ne olmuş arkadaşlar? Ben duydum. Duyduğum kadarıyla lanetli olmuş. Beni mi dinliyorsun? Yo, seni dinlemiyorum Tarık. Daha sadece kulak misafiri oldum yani. Kulak misafiri oldum ve ordunun lanetli olduğunu sen söyledin. Herhalde ordu lanetliymiş yani, değil mi? Lanetli bir orduya sahipmişsin. Evet, lanetli bir ordu. Evet abi, aferin sana. Lanetli bir orduya sahipmişsin. Yani söylemesen senin lanetli bir orduya sahip olduğunu bilmiyordum kardeşim. Lanetli bir orduya sahipsen o zaman ben de kendi ordumu ona göre yapacağım. Yapamazsın. Yapacağım ki. Benim ordum daha iyi olacak arkadaşlar. Görürsünüz canım alem. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone olmayı unutmuyoruz. Evet, abone. Evet abi neyse. Şimdi Tarık neler yaptın sen aşırı merak ediyorum biliyor musun ya? Böyle göz ucuyla sana bakmak istiyorum ama bakamıyorum da yani. Kopya da çekmek istemiyorum. Kopya çekme. Tamam abi tamam. Tarık bana bakma sakın. Tarık ne yapıyorsun? Bana bakıyorsun. Bakma. Tamam bakmayacağım. Allah Allah bana bakıyor ya. Tarık bak seni var ya çok feci trollerim. Yani hayatında öyle bir troll görmemişsindir. Yani aşırı feci trollerim seni ama öyle böyle bir troll yapmam. Ve hayatında öyle bir troll görmezsin, haberin olsun. Sakın bana bakma, tamam mı? Tamam. Aferin sana, bir daha bana bakma. Bak bak bana hala bakıyor Tarık, bakmasana ya. Allah arkadaşlar Tarık bana bakıp bakıp duruyor bu arada arkadaşlar. Bakalım bu ordu VS'sini kim kazanacak? Siz yorumlarda tahminlerinizi yazın. Sizce kim kazanır? Bence ben kazanırım. Bence ben kazanırım abi ya. Oğlum bence ben kazanırım Tarık. Delirme ya. Bence kesinlikle ben kazanırım. Çünkü ben en iyi orduyu oluşturdum. Bende lanetliler var, sende yok. Neyse arkadaşlar Tarık öyle konuşa dursun. Lanetliler var falan diyor. Ben bir Tarık'a bir troll yapayım canım alem lukuncu. Hadi bakalım şöyle bir trolleyelim. Ha ha, gördün mü Tarık bak. Troll vakti.
Yapma. Sen bana yaptın. Şimdi sıra bende. Sen bana yaptın. Şimdi sıra bende. Sen bana yaptın. Şimdi sıra bende. Al bakalım. İşte bu. Böyle trollenirsin işte birader. Hayır trolleme. Hadi neyse tamam, trollemeyeceğim. Ağlama ya. Ağlama Tarık. Ağlama. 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 Şimdi Tarık senin ordunda benim ordum vs atacak. Hazır mısın? Hazırım. Aferin sana canım ailem. Bakın bakalım arkadaşlar. Şimdi Tarık'ın ordusuyla benim ordum VS'yi atacak arkadaşlar. Evet abi şimdi canım ailem sizleri çok seviyorum. Ordu VS'si başlıyor. Tarık ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım birader. Ben kazanacağım abi. Hadi bakalım canım ailem. Büyük VS başlıyor. Başlasın mı? Başlasın mı Tarık? Başlasın. Evet abi başlasın arkadaşlar büyük VS. Sizleri çok fazla seviyorum ve büyük VS başlıyor arkadaşlar. Silah sesiyle başlar. Başladı. Evet arkadaşlar büyük VS başladı silah sesiyle. Aman Allah'ım. Abi bu ne oluyor? Abi ne oluyor arkadaşlar? Gerçekten ne oluyor canım ailem? Of herkes birbirine girdi. Herkes birbirine girdi arkadaşlar. Çok feci oldu her taraf. Abi gerçekten her şey çok feci oldu. Oyunum da kasıyor. Hadi bakalım ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben başaracağım. Ben kazanacağım. Oyun çok pis kastı. Ama arkadaşlar kazanan biziz. Kazanan biziz arkadaşlar. Gerçekten biz kazanacağız. Biz kazanacağız merak etmeyin. Biz kazanacağız arkadaşlar. Aa kim kazandı? Olamaz. Tarık'ın ordusu. Evet ben kazandım. Olamaz arkadaşlar. Gerçekten Tarık'ın ordusu kazandı. Olamaz. Lanetliler kazandı. Hayır. Ben kazandım. Olamaz ya. Abi Tarık'ın ordusu kazandı gerçekten. İyi Tarık. İlla <laughs> oğlum bu ne oluyor? Aha, benim orduma ne olmuş abi? Çok şükür bir tane kazandın ama bir dahakine kazanamayacaksın. Kazanırım. Kazanamayacaksın Tarık. Seni bir dahakine yeneceğim birader. Seni bir dahakine yeneceğim abi. Sen merak etme oğlum ya. Of arkadaşlar of ya. Tarık kazandı ya. Tarık bak seni öldüreceğim oğlum. Televizyon izledin o kadar kazandım bir de. Evet kazandım. Oh. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum arkadaşlar. Sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklayın canım ailem. Evet tıklayın. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Ferites kanalına abone olun. Görüşmek üzere. Sağda solda iki tane video var. Tıkla. Bay bay.